Merhaba arkadaşlar, hemen geldim. Sizi birazcık beklettim ama diğer videoyu düzenlemeye çalışıyordum. İnşallah buradasınızdır. İnşallah çok bekletmemişimdir sizi. Diğer videoda birazcık aksilik yaşadım. Bir anda canlı yayından attı beni ama sonra kurtarmışım videoyu, sevindim. Tekrar çünkü başa dönmeyi sevmiyorum. Yani anlatmışım zaten. Tekrar bir öğretmen edasıyla üzerinden geçmek çok eğlenceli olmuyor. Şimdi birazcık sizin gelmenizi bekleyeceğim. Bugün size sürpriz yaptığım gibi oldu. İki tane arka arkaya video çekeceğim şimdi Hanker'le ilgili. Ama araya farklı sorular geldiği zaman da cevap veriyorum arkadaşlar. Yani öyle bir sınırlandırma veya kısıtlama yapmıyorum. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Şimdi bakalım kimler gelmiş. Yegane Hanım hoş geldiniz ama neden böyle gözünüzü tavana diker bir emoji atmışsınız? Merak ettim. İlk olduğunuz için mi acaba? İlk olmanız güzel bir şey ama ya. Öyle bir emoji atmayın bence. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sorularınızı bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi ikinci konuyu ayrıntılı bir şekilde işlemek istiyorum. Çünkü bunu dün şimdi röportaj taze taze çıktı. Ben izledim. Hemen sizlerle canlı yayın açtım biliyorsunuz. Hemen de paylaştım ne düşündüğümü sizlerle. Sizlerin sorularınızı, yorumlarınızı da aldım. Şimdi haber siteleri tabii ki daha ayrıntılı ve daha çarpıcı olan noktalara değinmiş. Ben de sizlerle o konuları işlemek istiyorum. Evet, gelenler var. Hemen onları da söyleyelim. Ümmühan Hanım demiş ki Hanker story atmıyor, yani hikaye paylaşmıyor. Neden demişsiniz? Bu konuyu aslında ben de çektiğim canlı yayınlarda, çektiğim videolarda da hep bahsettim. Ne canlı yayın yapıyorlar Kerem ve Hande, ne doğru dürüst hikaye paylaşıyorlar. Yani reklam yapıyorlarsa işte reklam markalarına ait çeşitli gönderilerle alakalı paylaşımlar yapıyorlar ama dün aslında Hande bir selfie tarzında yanlış hatırlamıyorsam bir şey paylaştı. Hatta ben de hikayede yer verdim. Çok nadiren böyle kendisini çekiyor ama benim Hande'den ve Kerem'den beklediğim aslında daha fazlası arkadaşlar. Birbirleriyle fotoğraf atabilirler. Arkadaşlar bölüm başlıyor, hazır mıyız falan tarzında hikayeler ya da post atabilirler. Mesela az önce bir soru gelmişti. Sosyal medyada gündem olmamız işe yarıyor mu diye. Hem bu yarar hem de Hande ve Kerem'in post atması, yani gönderi atması veya hikaye paylaşması da tabii ki keyifli olabilir. Yani benim beklediğim bir şey daha doğrusu arkadaşlar. Yegane Hanım demiş ki like niye az böyle? Hangisinden bahsediyorsunuz? Bu arada ben bu canlı yayınları yüklediğim zaman, yükledikten sonra tabii ki bildirim gitmeyen arkadaşlar tekrar izliyor. İşte beğenmeler artıyor, yorumlar artıyor. Şimdi ben sabah, öğlen olmuş gerçi 12:20 geçiyor ama herkes aynı anda aktif olamayabilir eğer ondan bahsediyorsanız. Burcu Hanım demiş ki mesela bakın Tuğçe abla birinci canlı yayına bildirim gelmedi, Allah'tan ikinciye yetiştim demişsiniz. Birinci canlı yayını yükledim arkadaşlar. Kaçıranlar izleyebilir, merak etmeyin, hiçbir şey kaçırmadınız. Yükledim YouTube'a. Evlilik olur mu demişsiniz. Şimdi gelelim önemli detaya.
Şimdi az önce işte telefonla görüşmesini, menajerine gitmesini, işte evlilikle ilgili konuları birazcık konuştuk. Ama önemli bir detay varmış arkadaşlar. Tabii ki hızlı hızlı konuşulduğu zaman bazen odaklanamıyoruz bazı kelimelere. Şöyle demiş Hande Erçel. Özel hayatıyla alakalı, Kerem Bürsin'le alakalı. Kerem ile ilişkimiz güzel gidiyor. Hayalini kurduğumuz, altını çiziyorum, hayalini kurduğumuz bir tatil yaptık. Keyifli ve dinlendirici geçti. Şimdi işimize odaklandık. Bu arada dün muhabirler beni gerçekten kızdırdı ya. Murat Dalkılıç sordular, Merve Bolur sordular. Üzerinden kaç ay geçmiş neredeyse. Maldivleri bir daha soruyorlar. Tamam, güzel tatildi de artık açıkladılar yani. Ama şu kısım önemliydi. Beraberliklerimiz güzel gidiyor. Bir, hayalini kurduğumuz bir tatil. Demek ki Kerem ve Hande bayağı bir süredir, bakın hayal hemen kurulmaz. Bayağı bir siz istersiniz onu ve bir süre sonra gerçekleştirebilirsiniz. Bir ay sonra, 2 ay sonra. Demek ki hayal etmişler. Neyi? Beraber tatil yapmayı. Nerede? Maldivler'de. Maldivler aslında evli çiftlerin uğrak noktası diye bilinir. Hatta herkes balayımıza yani orada gitmek istiyoruz, oraya gitmek istiyoruz falan tarzında hep bir çiftlerin açıklaması, isteği ve hayali olur. Yani orası aslında romantik çiftlerin gidebileceği tarzda bir yer. Öyle biliniyor. Sizler de biliyorsunuz ve her ne kadar aşk yeni başladı deseler de ben buna da çok inanmadım. Hep altını çizdim. Ve şimdi hayalini kurduğumuz kavramı çok önemli. Bakalım daha nelerin hayalini kurdular ve onları gerçekleştirmek için adımlar atacaklar. Bunlar gerçekten önemli detaydı. Ve bunu bu şekilde muhabirlere söyleyebiliyor olması da aslında içinden taşan aşkın da göstergesidir. Bunu söylemek zorunda değil. Biz hayal kurduk ve bunu gerçekleştirdik demek zorunda değildi. Ama bunu söylemesi gerçekten güzel olmuş. Şimdi haber sitelerindeki haberleri böyle teyit ederken belki de dedim montajda falan bazı kısımlar belli olmuyordur. Haber siteleri daha ayrıntılı bir şekilde işliyorlardır o konuyu. Bu detay benim hoşuma gitti arkadaşlar. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Siz fark etmiş miydiniz bu detayı? Barham Hanım ya da beyefendi, isim birazcık değişik. İran'dan yazıyormuş. Merhabalar, selamlar, hoş geldiniz. İranlı ve Azerbaycanlı takipçilerimiz hoş geldiniz. Yegane Hanım zaten sürekli benim canlı yayınımda olduğu için kendisi tanıdık. Artık biliyorum Azerbaycanlı olduğunuzu. Sevgilerimi sunuyorum. Ayağıma şu an bir yandan kramp girdi, <laughs> onunla uğraşıyorum. Biraz canımı acıtıyor ama devam edeceğim tabii ki canlı yayına. Kerem ve Serena ile Maldivlere gitmiş miydi? Gitmişti galiba ya. Tam hatırlayamadım ama sanki gitmişler diye hatırlıyorum. Onu araştıracağım bakın. Gittiler diye hatırlıyorum ama teyit edeceğim onu. Bazen unutabiliyorum çünkü çok fazla haber giriyorum. Haber yazıyorum. Ya, karıştırabilirim yani. Emin olayım öyle sizlerle paylaşayım.
Bir dakika, ayağımı düzelttim. Evet. Ece Hanım demiş ki bu tatil Caner'lerle Kerem'in kaynaşması için güzel oldu aslında. Caner bence çok matrak bir tip. Gerçekten çok da komik bir insan olduğunu düşünüyorum ve çok değişik bir kafa yapısına sahip olduğunu düşünüyorum. Değişikten kastım şu: eğlenceli, eğlenmeyi biliyor, eğlendirmeyi biliyor ve doğal. Gamze ile ikisinin beraberliğini de çok yakıştırıyorum. Gerçekten tam birbirlerini bulmuşlar. Çok da keyifliler bence. Caner de bence özellik olarak Kerem gibi. Kerem de mesela sempatiktir, komiktir. Bazı düşüncelerini cesur bir şekilde paylaşabilir. Aynı şekilde Caner Bey'de de o var. Mesela bazı yanlış gördüğü şeyleri paylaşırken tereddüt etmeden paylaşıyor. Bunu zaten takip ediyorsanız net bir şekilde de anlarsınız. Evet, kaynaşmalar açısından güzel oldu. Bacanak olacakları zaman ki olurlarsa bence ikisi gayet güzel bir şekilde anlaşacaklar. Ben öyle düşünüyorum. Kimya, merhaba ablacığım demişsiniz. Hoş geldiniz. Kerem ilk defa gittim demişti Maldivlere galiba. Çekimlerin başladığı zamanki röportajda. Eğer öyleyse, eğer ilk defa Maldivlere gittiyse ve ilk defa Hande ile gittiyse o zaman durum ciddidir arkadaşlar. Bence 2 sene içinde de evlilik teklifi gelir ve evlenirler diye düşünüyorum. Eğer ilk defa gittiyse, çünkü ünlü olan, popüler olan birçok insan Maldivlere ister sevgilisi olsun ister olmasın gidiyor. İlk defa Hande ile gitmesi çok önemli bir durum. O zaman. Bir de Maldivlere gittiğiniz zaman herkese de gitmeyin ya, değil mi? Bakın özel biriyle gitmiş. Ne kadar değer verdiğini düşünün. Yoksa ünlüler için oraya gitmek çok zor bir şey değil. Neden derseniz takipçi sayınıza göre orada ücretsiz bir şekilde kalabiliyorsunuz, konaklayabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir ayrıntı ve ilk defa Hande ile gitmesi de güzel bir ayrıntı. Bunu da altını çizelim. Fanlara teşekkür ediyorum. Mavi ve Kerem'den foto istiyorum artık. Gerçekten Mavi ile bir fotoğraf atabilirdi. Ben de çok bekledim. Hala da bekliyorum. Ama işte sosyal medyayı çok aktif kullanmıyorlar. Halbuki çok yanlış bir hata bence bu. Çok yanlış bir durum. Neden derseniz çok fazla takipçileri var. Özellikle Hande'nin. Mutlaka işte Mavi ve Kerem fotoğraf atabilirdi. Veya üçünün olduğu bir fotoğraf gelse çok tatlı olmaz mıydı? Bence bayağı rekor kırabilirlerdi beğeni anlamında. Bakalım bakalım son soruları alacağım şimdi. Bir yandan da hemen hatırlatma yapıyorum. Saat şu an 12.30 gibi. Bir çeyrek geçe Beyaz TV'yi açıyoruz. Beyaz Magazin'i izliyoruz. Bilal Bey canlı canlı magazin programını sizlere sunacak. Yorumlarını yapacak. Ben de şimdi o saati bekliyorum. Hep de zaten farkındaysanız o canlı yayından önce açıyorum ki Bilal Bey'i de izleyebileyim, haberleri görebileyim.
Hande ve Murat, çok o konulara girmek istemiyorum ama madem sordunuz. Çok tatile gidemiyorlardı. Hatta bence bir ara onlar hakkında da şöyle, daha doğrusu Murat Dalkılıç'la alakalı işte maddi durumuyla alakalı olarak işte iş alamıyor, o dönem işte sıkıntılar yaşıyor tarzında bayağı haberler ortaya atılmıştı. Tabii ki bunlar iddia, bunlar haber sitelerinin iddiası, benim iddialarım değil. O arada bu tarz haberler çok yapıldı. Eğer doğruysa da gidememiş olabilirler. Ya her insanın zaten başına gelebilecek bir şey bu işlerin olması, olmaması. Oyuncular da bazen iş alabiliyor, bazen alamıyor. Ama şu an inşallah düzeltmiştir Murat Dalkılıç eğer bu iddia doğruysa. Çünkü şu an biliyorsunuz pandemi döneminden geçiyoruz. Tüm neredeyse şarkıcılar ve sanatçılar, müzisyenler iş alamıyor. Bakalım ne yazmışsınız. Kerem Twitter'ı daha çok seviyor. Herhalde Kerem Bürsin daha çok yazmayı, yorumlaşmayı seviyor ama aynısını aslında Instagram'da da yapabilir bence. Biraz Instagram'a da girmesi gerekiyor. Çünkü Instagram bana göre Twitter'dan daha popüler diye düşünüyorum ben. Hanker ve Maya'dan foto istiyorum. Ya Maya çok tatlı değil mi? Bir de çok güzel giydiriyorlar anne ve babası. Çok klas giyiniyor gerçekten. Bir de bence büyüdüğü zaman o da çok önemli bir başrol oyuncusu olacak diye düşünüyorum. Gerçekten o yaşta o kadar güzellik. Bence star ışığı var daha o yaşta. Röportaj çok kötüydü demişsiniz. Bayağı kötüydü arkadaşlar. Bayağı bayağı kötüydü. Yani sorulmaması gereken ne varsa anlaşmışlar gibi onları sormuşlar. Bak güzel bir soru gelmiş. Bunu mutlaka araştıracağım. Bilal Bey'e de soracağım. Bakın güzel bir soru gelmiş. Onu not alacağım şimdi. Ece Hanım demiş ki Hande Eda'nın hamileliğini ve doğum anını çekelim demişler ama Hande kabul etmemiş. Doğru mu? Olabilir, olmayabilir. Çünkü o kısmı hızlı geçtiler birazcık. Ama çok çekilse de yani çok önemli mi? Bence gayet iyi başladılar sezona. Çok önemli bir durum olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Kabul ederdi ya. Kabul ederdi diye düşünüyorum. Ama tabii ki sahneden sahneye değişir ama yine de araştıracağım. O konuyu bilemiyorum. Şimdi o konuyla ilgili buradan soru sormayayım. Şimdi farklı yere çekenler olabilir. Tuğçe abla nasılsın? Beni sordular. <laughs> Zohrab'cığım merhabalar. Teşekkür ederim. İyiyim. Yoğun yoğun çalışıyoruz. Bakın bir yandan da gözüm saatte. Bilal Bey'in canlı yayınını da kaçırmak istemiyorum. Çünkü önemli bir şey olur. Hemen Instagram'a yüklemeye çalışıyorum. Yoğun çalışıyorum. Yorucu tabii ki işlerimiz ama keyifliyim. Sizlerle böyle canlı canlı konuşmak, yorum yapıyor olmanız, beni izliyor olmanız beni gerçekten mutlu ediyor. Çünkü ünlü biri değilim, tanınmış biri değilim. Ama fikirlerime saygı duymanız beni gerçekten mutlu ediyor. Teşekkür ederim.
Maya bayağı yük yüklenmiş. Birazcık devrik olmuş cümle ama şeyi mi söylemeye çalışıyor? Hem Eda hem Serkan gibi davranmak zorunda, çok güzel başarıyor. Bir de Maya ile ilgili Kerem Bürsin diyor ki hani beni tut. Maya diyor ki yok Hande abla sen ikinizi eşit seviyorum falan. Bu gerçekten Maya da akıllı bir kız. Yani gerçekten durumu iyi toparlıyor. Kerem'in oyunları demeyeyim de şakalarına düşmüyor diyelim. Maya'yı sorsalardı da güzel olabilir. Yani kendinize benzetiyor musunuz? Oyunculuğunu nasıl buluyorsunuz falan dese biraz böyle bir esprili, komik bir hava olabilirdi. En azından o kasvetli havayı dağıtabilirlerdi muhabirler. Üst üste Murat Dalkılıç, Merve Bolur tak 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 sorunca Hande'nin birazcık modu düşmesine rağmen yine de çok tatlı bir şekilde soruları geri çevirdi ve başka sorunuz varsa cevaplandırabilirim dedim. Burcu Hanım demiş ki abla boş olduğum bir zaman canlı yayın aç da senden konuşalım bence demiş. Benimle ilgili ne merak ediyorsanız sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan da cevap veririm. Dediğim gibi yani bir konuyu açtığım zaman illa o konuyla ilgili soru beklemiyorum. Farklı konular olursa da cevaplandırıyorum. Abla Hande evlilik düşünmüyorum demedi, işimizi yapıyoruz dedi. Tabii ki canım evlilik düşünmüyorum demedi zaten. Şu an için düşünmüyoruz dedi. Şu an. Şu an için düşünmüyoruz dedi. Yani hemen evlenmeyi düşünüyorum demedi. Şu an için işimizi yapıyoruz ve evlilik düşünmüyoruz dedi. Eğer yanlış bir şey söylediysem o an hızlı hızlı konuşurken tabii ki düzeltelim arkadaşlar. Şu an için düşünmüyoruz dedi. Ya bu benim bayağı uzun süredir beklediğim bir şeydi. Yazmışlar ki Kerem ile Hande yeni dergi çekiminde rol alırlar mı? Bence bir sürpriz gelebilir arkadaşlar. Gelmiyorsa da gerçekten dergi çıkartanlar paslanmış derim yani. Bayağı kapış kapış satılır yani. Şimdi her şey de normale dönmeye başlamışken insanlar bence o dergiyi satın alırlar. Bence Hande ve Kerem'i tekrar bir dergi çekiminde ben görmek isterim. Merve Bolur diyor kendini kraliçe ilan etti. Evet, sosyal medya paylaşımından bahsediyorlar. Bunu Hande'ye sormuşlar. Hande bununla ilgili ne söyleyebilir arkadaşlar yani? Saygı duyar. Merve Bolur'u da ben çok tatlı buluyorum, beğeniyorum. Gayet de güzel bir kadın. Ama Hande ile sürekli bu tarz şeylere kadını zorla sokmanıza gerek yok. Merve Bolur da zaten rahatsız oluyor, cevap vermiyor. Hande de aynı şekilde. İkisini de ben asil buluyorum bu arada. Merve'yi de Hande'yi de. Evet, Hande o an diyor çok mutluydu ve ne sorsalardı. Evet, ilk defa ben Hande'yi o kadar mutlu ve keyifli gördüm. Yani istediğinizi sorabilirsiniz dedi. Uzun bir aradan sonra ilk defa böyle bir şey söyledi aslında. Ama birazcık tabii ki sorular canını sıktı. Evet arkadaşlar, 15 dakikaya girmek üzereyiz. Ben de birazcık soluk alayım. Ondan sonra bir çeyrekte Beyaz TV'de magazin programını izleyeceğim. İlginize teşekkür ederim. Akşam saatlerinde bir aksilik olmazsa yeniden bir canlı yayın açacağım. Yine tekrar konuşuruz. Hepinizi öpüyorum. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.